Bu gece artık takım bakım yok, arkadaşlık yok, sizi koruyan yok, sizi rakip olarak gören yok. Hepiniz kendi rakibinizsiniz.
Şöyle eleme potasına bakalım. Gerçekten yangın yeri. Tolga var, Gamze var, Dilara var, Ayaz var, Barış var ve son olarak da Eray var.
Türkiye'nin en önemli ustalarından biri, lezzet başkentlerinin en başındaki yerlerden birinden geliyor.
Antep
Katmerci Zekeriya ustalardan. Mehmet Öz simitçi geliyor.
Toprağı bereketli. İnsanları bereketli. Malzemeler de bereketli. Biz de bereketliyiz ve buradayız.
Bravo! Bugün günlerden katmer.
İşte bu diyorum. İşte bu diyorum.
Gerçekten çok zor bir ürün deniyoruz.
Vay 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 vay.
Bravo Tahsin. Muhteşem katmerler bekliyoruz.
Benim şu an çok güzel gider.
Aferin. Bir bayana çiçek verilmiş gibi.
Bravo.
Ya ay Allah'ım ya.
Yapma Eda ya, yapma ya.
Vallahi ben MasterChef All Star'da ilk kez bir yemeği çıkaramayacağım galiba.
En başarılı 7 katmer arıyoruz arkadaşlar.
Bak orada fazlalık var Alican.
Ay Allah aşkına Ayaz yap artık ya.
Bence sen Alican seni potaya attı diye böyle konuşuyorsun.
Evet, saçmaladın iyice Eray. Gerçekten
Yok saçmalamadım, doğruyu söylüyorum.
Bugün kötü tabak yok diyebiliriz aslında. Evet. Sonuncu olan tabak bile başka bir yarışmada birinci olabilecek kadar iyi bir tabak.
Bizi büyüledi.
Çok güzel bir tabak. Usta işi bir tabak. Normalde bu masayı alıyoruz biliyorsunuz. Ama bu sefer lazım olacak. Şurada dursun bu.
OOOO, kaşık var. Hayırlı olsun.
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.